Videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar OBS Studio'da yaşanan siyah ekran sorununun çözümünü göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar çok kolay bir çözümü var bunun. Ben şu anda OBS Studio'dan kayıt alıyorum. Bu sorunu yaşamıyorum ama size adımlarını göstereceğim. Çok kolay ve hızlı bir şekilde bunu kesin olarak çözebilirsiniz. Bunun için ilk önce OBS Studio'ya sağ tıklıyorum ve özellikler diyorum. Özelliklerdeki hedef yerinin sonuna bir şey ekleyeceğim arkadaşlar. Allow OpenGL dedim. Bu OpenGL'yi açmamızı sağlayacak. Ben bu metni, yapıştırmanız gereken metni videonun aşağı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan kopyalayarak buraya yapıştırabilirsiniz. Arkadaşlar sonuna tamamen verdiğim kelimeyi hedefin en sonuna yapıştırıyoruz, ekliyoruz. Bunu dedikten sonra uygula ve tamam diyeceğiz. Ben şu anda video kaydettiğim için bunu diyemeyeceğim. O yüzden çarpıya tıklıyorum. Siz uygula ve tamam dedikten sonra tekrardan OBS Studio'ya girin. OBS Studio'ya girdiniz. Burada hala sizde siyah ekran sorunu olacak. Ekran kaydetmeyecek. Bunun için sol yukarıdan dosya diyorum. Dosyadan buradan ayarlar diyorum. Ayarlar sekmesinin en altında gelişmiş var arkadaşlar. Gelişmişe tıklıyorum. Gelişmişe tıkladıktan sonra burada işleyici var. Şu anda ben değiştiremiyorum videoda olduğum için. Bu işleyiciye tıklayacaksınız. Direct 3D'nin altında OpenGL diye yeni bir seçenek çıkmış olacak. İşleyicinin altından buradan Direct 3D'nin altından işleyiciyi seçeceksiniz. OpenGL'yi seçeceksiniz. OpenGL'yi seçtikten sonra uygula ve tamam diyeceksiniz. Ve uygulamayı arkadaşlar bir kez kapatıp sonra tekrardan açmanız gerekiyor. Kapatıp tekrardan açtığınızda sorununuz büyük olasılıkla çözülmüş olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.